Merhaba arkadaşlar, ismim Bekir Efe, 36 yaşındayım, Manisa Sarıgöl'de yaşıyorum. Genç yaşta bir bel fıtığı rahatsızlığı yaşadım. Belimde bir incinme oluştu. Buna bağlı belimde 3 tane fıtık, dizimde sıvı kaybı ve bunun yanı sıra mide sorunu, yani bir reflü sorunu yaşıyordum. 2022 Eylül ayında bu ürünlerle tanıştım. Değerli bir arkadaşımın tavsiyesi üzerine. Kendisinin de yardımcı olmasıyla bu ürünleri temin ettim. Ve 6-7 aylık bir süredir bu ürünleri kullanıyorum. Bel fıtığı rahatsızlığımda mükemmel bir sonuç aldım. İlk bir haftada ayağımdaki uyuşmalar tamamen iyileşti. Ve 20 günlük süreçte de ağrılarım %70-80 oranında azaldı. Bunun yanı sıra reflü rahatsızlığımda ekşi, acı gibi gıdalar tüketemiyordum. Sürekli ağzıma mide sıvısı geliyordu. Ve bu rahatsızlığım da bu ürün sayesinde tamamen ortadan kalktı. Dizim de artık daha rahat hareket ediyor. Yani çok güzel sonuçlar aldım. Bu ürünleri tamamen yani kullanmak isteyen herkese tavsiye ediyorum. Doğal gıda takviye ürünü. Bir yan etkisi yok. Benim yaşam kalitemi arttırdı. Kendimi çok kötü hissediyordum. Sabahları yataktan kalkışlarım kötüydü. Yataktan çıkmak istemiyordum. Yaşam kalitem düşüktü. Artık bu ürünler sayesinde daha canlı hissediyorum. Yorulmak nedir bilmiyorum. Ve bütün arkadaşlara da bu ürünü kesinlikle tavsiye ediyorum. Teşekkür ederim.